Multifokal lenslerin en önemli uygulama özelliklerinden bir tanesi ya da belki de en kritik noktalardan bir tanesi karar verilmesi ve bunun ölçümlerinin yapılması. Hangi hastada hangi lensin takılacağına karar verilmesi. Bu bölüm çok çok önemli. Çok detaylı bir ölçüm aşamasından geçiyor hastalar. O ölçüm aşamasından alınan değerleri hekim, cerrahi yapacak hekim özel formüllerin içine koymak zorunda. Bu 3-4 ayrı firmanın kendilerine göre oluşturduğu, ayrıca Amerikan ve Avrupa Katarak ve Refraktif Cerrahi Doktorları Birliği'nin oluşturduğu formüllerin içine yerleştiriliyor. Ve sonra bu alınan sonuçta biz hastanın gözünü hangi açıdan ne kadarlık bir kesi yapalım, hangi açıya bu lensi yerleştirelim, ne kadar bir derinliğe yerleştirelim, bu lens kaç numara olsun, ne kadar astigmat içersin, bütün bunların hepsi çok detaylı ve komplike bir takım sonuçlarla elimize geliyor ve sonra biz cerrahiye hazırlanıyoruz bu lensi elimizde hazır bulundurarak. Ameliyat oldukça basit, birkaç dakika süren bir ameliyat, bir tür katarakt ameliyatı diyebiliriz. Damla anestezisiyle yapılan bir ameliyat, yani özel bir narkoza, bir iğneye gerek yok, sadece damla yeterli. Ameliyat bittikten sonraki hasta açısından çok kolay bir ameliyattır, oldukça sıkıntısızdır. Birçok hanımların sorduğu sorulardan bir tanesi ameliyatın zor olup olmayacağıdır ama bir makyajı düşünün, o kalemi ya da işte o makyajda kullanılan, göz makyajında kullanılan malzemeyi gözüne yaklaştıran ve onu oraya dokundurabilen bir kişi için oldukça basit bir cerrahidir. Hemen hemen hiçbir şey hissetmez hastalar. Bittikten sonra gözü kapatmaya gerek yoktur. Sadece koruyucu, şeffaf bir özel kar gözlüğü gibi bir şey diyelim. Öyle bir şey veriyoruz hastalara. Sadece ellerini sürmesinler bir gün için diye. Onu da zaten bir gün sonra çıkarıp atıyoruz. Tedavi bittikten sonra kullanılacak, birkaç hafta kullanılacak damlalar var. Tamamen koruma amaçlı. Ama daha işlem biter bitmez zaten hastalar 1-2 saat içerisinde o lensin varlığını, nasıl bir şeyler değiştiğini, hayatlarında neler değişeceğini ondan sonra çok hızlı hissetmeye başlarlar. Risk var mı? Tabii ki bu çok önemli. Her cerrahide sorulması gereken bir soru. Evet, teorik olarak tabii ki risk var ama iyi bir cerrahın elinde, iyi seçilmiş bir gözle ve iyi seçilmiş malzeme ve teknolojiyle yapılan bir ameliyatta risk oldukça düşüktür, yoka yakındır. Hiçbir zaman sıfır diyemeyiz ama oldukça düşüktür, sıfıra yakın değerlerdedir.